Selam herkes. Şimdi size bir seriden bahsedeceğim. Çok düzenli kullandığım bir seriden bahsedeceğim. Ee, bunu Her Halin Güzel diye bir Instagram sayfamız var bizim ayrıca. Orada paylaşınca çok soru geldi. Video olarak çekmek ve anlatmak istedim. Öncelikle bunu attığımda şöyle yorumlar gördüm birkaç tane. Yok sivilce çıkardı, hiç beğenmedim, parasına değmez bilmem ne. Bunlar sivilce için, akne için, leke için çıkartılmış ürünler. Ve e, Roaccutane tarzı ilaçlar kullananlar da bilir zaten bu ürünlerin amacı önce deri altındakini tam çıkarmak ve sonra tamamen temizlemek. Yani cildin e, ta, iltihabını tamamen dışarı atmak amaçlı zaten bunlar. O yüzden bir on gün kadar sivilce çıkarması normal. Ha, çıkarmayan ciltler de var. Demek ki deri altında bir birikim yokmuş onların. Şimdi size bu seriden bahsedeceğim. Biraz fiyatlarından bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çok ucuz ürünler değil. Ama kimyasal, işte gratis'te satılan şeyler de. Mesela şu temizleme jeli yanlış hatırlamıyorsam altmış lira falandı ben aldığımda. Şimdi de herhalde seksen. Yani e, şeyde zaten gratis'te falan da yine elli lira yani. Gratis markaları. O yüzden bence yirmi otuz lira için La Roche-Posay'ı almamak, pahalı deyip almamak saçma. Şimdi nasıl, öncelikle nasıl e, kullanıyoruz, nasıl devam ettiriyoruz ondan bahsedeyim. Sabahları uyandık. Şu La Roche-Posay'in, bu arada bu küçük boyu, iki yüz milim olanı. Pompalı olan da var, büyük olan. Şununla bir yıkıyoruz. Cildimiz makyajlı ve zaten makyajlı asla uyumayın da. Kirli veya temiz hiç fark etmez. Cildimizi önce bununla bir temizliyoruz sabah uyandıktan sonra. Bu sıkılaştırıcı toniği. Sıkılaştırıcı toniği şöyle bir göstereyim de size. Mikro soyucu tonik. Ciltteki gözenekleri sıkılaştırır. Zaten e, amacı gözenek sıkılaştırıp bir daha sivilce çıkmamasını sağlamak. Gözeneklerin açıklığından dolayı kirlenip sivilce çıktığı için bir daha çıkmamasını sağlamak. Sonra da şununla S P F otuz içereni bu. İçermeyeni de var. Ben cildim hassas diye otuz içeren olsun deyip aldım. Bu arada kışın da güneş kremi lazım biliyorsunuz, her türlü e, şeye, güneş ışınına veya telefonun ışığı biraz zararlı olduğu için. Bir de şunu sürüyoruz. Bu zaten kızarıklık karşıtı. sekiz saatte falan etkisini gösteren bir ürün. sekiz saate kadar koruyor. Şunu da yine içeriğine falan bakmak isteyen olursa, screenshot almak isteyen falan. Şöyle bir göstereyim. kırk milim bu da. kırk milim ama çok uzun süre gidiyor gerçekten. Ee, küçük durdu. Ben dedim bunlar biter, bu, bu biter, bunlar bitmez ama öyle olmadı. Sonra bunlarla temizledikten sonra makyaj yapalım veya yapmayalım. Akşam uyurken bir daha aynı şey. Şununla siliyoruz. Şununla tonikliyoruz. Şununla nemlendiriyoruz. Bu nemlendirici aynı zamanda kızarıklık karşıtı dediğim gibi.
Peki bu temizleme jeli iyi temizliyor mu? Çok iyi temizliyor gerçekten. Aşırı bir köpürme yok. Zaten e, bu bilindik bir yanlış artık biliyorsunuz. Köpürürse çok iyi temizler falan. O yanlış. E, aşırı bir köpürme yok. Köpürüyor ama kafanızda hayal ettiğiniz kadar olmayabilir. Çok iyi temizliyor. Bende en ufak bir hassasiyet yapmadı. Ee, benim cildim belki o kadar kötü değil diye yapmadı. Bilmiyorum. Belki de Roaccutane kullananlarda veya cildi çok e, hassas olanlarda veya çok sivilceli olanlarda hassasiyet yaratır mı bilmiyorum. Ben de yapmadı. Benim önerdiğim insanlarda da yapmadı. Ben yapmayacağını düşünüyorum. Yapıyorsa da her türlü temizleme jeli yapar zaten. Çünkü La Roche gerçekten çok iyi. Ger- ben e, bir senedir falan var. Dibinde şu kadar kaldı ama artık kullanmıyorum. <laughs> Neden bilmiyorum. Öyle dursun istiyorum herhalde evde. Şu kadar falan var gördüğünüz gibi dibinde. Bir seneye yakın kullandım. Ben de gerçekten ilk bir hafta falan bir sivilce çıkardı. Ben bir kullanmak istemedim ama sonra düzenli kullanmaya devam edince cildimdeki fark inanılmaz oldu. Yani şu an pürüzsüze yakın oldu ve verdiğim parayı tamamen hak etti. Yani gidip e, Roaccutane kullanıp sıkışacağımıza, karaciğerleri, akciğerleri mahvedeceğimize dün attığım kil maskesiyle beraber şu üçünü kullanmak daha mantıklı geliyor bana. Çünkü Roaccutane zaten mesela diyeceksiniz ki ama o uygun fiyatlı en azından. Sivilce çıkarsa bile deli gibi çıkarıyor zaten. Ama karaciğerleri mahvediyor. E, aynı zamanda dudakları, tüm cildi kuruttuğu için ona özel şampuanlar, ona özel nemle, vücut nemlendiricileri, ona özel el kremleri, ona özel dudak kremleri almak zorundasınız. O da çok masraflı aslında. Ve sağlığı bozması bir yana, ruh sağlığını da bozuyor psikolojik olarak. Biliyorsunuz intihar mintihar bile düşüncesi olan var. Ha o kadar e, Roaccutane etkiler mi sizi? Sanmıyorum. Çok yüksek milimde, miligramda kullanmazsınız belki. Ama hayatınızı mahvedecek, belki bir süre evden çıkmanızı istemeyecek kıvama geleceğinden emin olabilirsiniz. Yani eğer böyle e, Roaccutane kullanmanız gerekecek kadar yoksa, ne bileyim tüm cildiniz çok kötüyse, kesinlikle doktorluksa falan tabii ki gidin. Ama e, üç beş tane sivilce için, yok leke için, ne bileyim kistik olmayan, sizin ne belki yolduğunuz için, belki cildinizi yıkamadığınız için çıkan sivilceler için Roaccutane kullanmak bana göre aptallık. O, onu söyleyeyim. La Roche-Posay şu sete toplam herhalde. Mesela ta- tanışma kitleri var eczanede. Şu ikisinin, yok pardon şu ikisinin küçük boyları kırk lira falan, o kadar uygun. Tanışma kitini kullanıp zaten geri gidip alıyorsunuz. Şu toniği bulamıyorum yazdılar bana. Ben deli gibi önermeme rağmen o bahsettiğim Instagram sayfasında bulamıyorum yazdılar. Artık eczanelerde, ben eczaneden alıyorum bu arada. Artık eczanelerde satışı mı yok? Yoksa Kaldırıldı mı, üretim mi yok bilmiyorum ama bir Trendyol'a falan da bakın isterseniz. Varsa orada vardır büyük ihtimal. Şuna da bayılırsınız. En ufak bir, en hassas ciltler bile şuna bayılır bence. Şu toniği. Bu nemlendirici de e, bunun renkli olanı da var. E, fondöten sürmemeniz, fondötenin zararlı etkilerini hissetmemeniz için renkli olanı da var bunun. Renkli olanı da hani e, tamamen fondöten gibi kapatmıyor ama çok güzel renk eşitliyor. Eminim onu da seversiniz o yüzden. Bence onu alın alırsanız hatta. Aynı zamanda La Roche-Posay'in renkli güneş kremi de var. Bence onu da alın. Ben hassas ciltlere, benim hani on sekiz yirmi yaşıma kadar çok aşırı hassas ciltliydim. O dönemde bunların hep kullandığım için artık bilir kişi olduğumu <laughs> düşünüyorum. Bilir kişi olarak ve dermatoloğuma tabii danış-, danışarak aldığım ürünler bunlar. Onun önerisiyle aldığım ürünler. O da bana çünkü direkt e, hap kullanmamam gerektiğinden bahsetti. Ki ben e, kan değerlerim falan çok iyiydi. Ben çok sağlıklı beslendim. Çok iyiydi. Hap kullanacaksa ben kullan-, kullanırdım yani. Ama bana bile kullanma gerek yok şu durumda dedi. Bunları önerdi. Size bunları tavsiye ederim. Bir de doğal olarak e, Saraçoğlu'nu bilirsiniz. Onun ürünleri var. Kamera kaydı. Onun e, işte elma sirkesi yok, keçi sütü sabunu, eşek sütü sabunu falan filan şeyleri var. Onları da deneyebilirsiniz. Bence tabii düzenli kullanacaksınız. Her neye başlarsanız başlayın düzenli kullanmak zorundasınız. Yoksa hiçbir etkisi olmaz. Asla olmaz. Tabii bence haptansa, hap araştırıp durmaktansa önce bir şunları deneyin derim. Gerçekten şunları deneyip düzenli kullanıp, öyle bir ay değil üç beş ay düzenli kullanıp hiçbir etki alamazsanız bana yazın. <laughs> Parasını ben göndereceğim. O derece söylüyorum size. Yani çünkü dermatoloğumun önerdiği insanlar, eczacının, ecza aldığım eczaneden bahsedilenler, benim kullanışım, bende etkileri, benim önerdiğim insanda etkileri. Kimse de bu kadar kötü, hiçbir kötü etki yaratmazken nedense Instagram yorumlarda hep çok kötü cildimi mahvetti. Bir ay kullanmayla hiçbir şeyi sizde faydalı olmaz. Roaccutane dediğiniz şeyi bile bir sene kullanıyorsunuz. Maalesef e, o sivilceler bir ayda çıkmadığı için, o bir ayda köklü lekeler kalmadığı için bir ayda da geçmiyor arkadaşlar. Ee, yine postun şey, e, videonun altına, <laughs> Instagram'dan alışmışım post. Yine videonun altına yorumlar yazabilirsiniz. Hepsine tek tek cevap vereceğim. Ee, hepinize tek tek ilgileneceğim. Çünkü La Roche-Posay'ın gerçekten arkasındayım. Bakın kendi paramla alıyorum. Hiçbir reklam ürünü değil. Ee, o, o yüzden ben de bu kadar emin olduğum, başka insanlarda bu kadar emin olduğum bir ürünü <laughs> attırmayacağım insanlara. Yorumlarınıza tek tek cevap vereceğim. Sormak istediğiniz her şeyi aşağı yorum olarak bırakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.